Şeyler, Yıldırım Gürses, daha birçok arkadaşlara ders veriyordum. Nota usul, makam dersleri veriyordum oradan. Sonra işte sene altmış senesinde Sevim Çağlayan Hanım'la İstanbul'a geldik. Beraber çalışmaya. Oraya bir itiler oldu, şey yaptı. Bir ayrılıklar oldu. Zeki Müren, rahmetli Zeki Müren'le beraber çalışmaya başladım. Beraberce, evet, onun, efendim?
Zeki Müren'le eser çalışmanız mı oldu yoksa Zeki Müren'le aynı gazinoyu paylaştınız sahneyi veya?
E, tabii tabii, ut çalıyordum. Ben de ut çalıyordum.
Zeki Müren'e çalıyordunuz.
Kendisine refakat ediyordum tabii. Diyordum ve çok güzel günlerimiz geçti. Ben onun şeyini, plaklarını hazırlıyordum. Sahne müziklerini hazırlıyordum. Sonra efendim film müziklerini hazırlıyordum. Yani ben şey yönetici gibi ona şey, şey yapıyordum yani. Şeylerim oluyordu. Yani yardımlarım oluyordu. Sonra birden piyasada atıldım. Beste meste yapma tekrardan bir şeyler yeniler falan. İşte arabesk bir şarkı yaptım. İlk arabesk şarkı da odur. O da benim bestem. Nerede akşam orada sabah ederim, sevmek günah mı diye bir şarkı. Değerli.
Arabesk fantazi müziğinin mimarisi sizsiniz.
O sonra, evet.
Bunu herkes biliyor.
O sonra şimdi Ahmet Sezgin Bey okudu. Çok tuttu, satıldı. O zamanlar Orhan Gencebay daha şeydi. Sahnede falan değildi o. Sahnede çalışıyordu. Ahmet Sezgin hep bağlama falan çalıyordu o zamanlar.
Orhan Gencebay bağlama çalıyordu o yıllarda.
Tabii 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 tabii. O eski seneler. Böyle sürdü gitti. Plaklarda sazları fazlalaştırmaya başladım. Sonra sözleri küçük yapıp daha değerli, yani çabuk şekilde ifadelerle şarkılar yapmaya başladım. Sonra ilk bir fantezi şarkı yaptım. Biraz tenkit edildi ama başardım bu. Artık sevmeyeceğim.
Artık sevmeyeceğim.
Tabii.
bin dokuz yüz kaç yılında yazıldı o şarkı?
bin dokuz yüz altmış birde yazdım.
bin dokuz yüz altmış birde.
Ondan sonra sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Yine aynı senelerde gündüzüm seninle, gecem seninle, yalan gözlerin, sonra efendim sus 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 kimseler duymasın. Yani toplam dört yüz otuza yakın eserim vardır. Hep de, hepsi de plakta okunmuştur.
Kimler okudu o eserleri?
Sevim Tanürek, Zeki Müren, eski Alaaddin Şensoy, yani eskinin bütün değerli sanatçıları okuyordu, şey yapıyordu.
Bugün e, piyasada olanlardan kimler okudu?
Onlardan en çok şey okudu benim şarkımı. Değerli sanatkar. Bakayım, Muazzez Ersoy.
Muazzez
Onun haricinde Baha diye bir arkadaş var. Çok güzel kaset yaptı. Ofaman Nalan okudu. Sonra efendim, işte gençlerden var, Zerrin Özer var. Yani aklınıza kim gelirse hepsi benim eserlerimden okumuştur.
İbrahim Tatlıses, Ayrılık Kolay Değil, unuttuğumuz bir eser.
Ha? Tabii ayrılık kolay değil, onu gelsen bana sor. Onu okudu, şey yaptı. Kendim de plak çıkardım, okudum eskiden beri. Kasetler yaptım.
Bir devreydi o zamanlar tabii. Şimdi hala amatör şeyle çalışıyorum ve çok güzel eserler yapıyorum.
Ha.
Besteledim sıfır kilometre. Fakat ortam biraz şey görüyorum, biraz tuhaf görüyorum bu şeyi, piyasayı.
Şu an müzik camiasını
Onun için saklıyorum eserleri. Kime yakışırsa, yorum kim güzel yaparsa ona vereceğim yani canı gönülden. Durmak yok. Hala amatörüm. Bir şey bilmiyorum.
amatör duygularla hareket ediyorsunuz.
Aynen o, onun içindeyim tabii hiç.
Babacığım, bu güzel şarkıları kimler için yazdın?
Yani muhakkak ki güzel şarkıları halk için, sevdiğim kimseler için besteliyorum. Onlar da dinliyorlar. Huzur içinde beni takdir ettiklerinde ben de bir başka bir zevk, haz duyuyorum. Bana ayrıdan bir çaba geliyor. Daha güzel şarkılar yapmaya çalışıyorum.
Ama çok ilginç. Ayrılık kolay değil diyorsunuz.
Hı.
Artık sevmeyeceğim diyorsunuz.
Evet. Hep hayattan hayattan alıyorum böyle yani gariplerden şey şarkılarını alıyorum bu.
E, zalimin zulümü varsa sevenin Allah'ı var.
Hayatta geçen ıstıraplar, acılar, şeyler, bunun yanında neşe şarkılarım da oluyor, şey oluyor. Fakat hep güne uygun eserler yaptım.
Türk halkını çok iyi tanıyorsunuz.
<laughs> Yani işte ıstırap, onların ıstırapları benimmiş gibi geliyor bana daha çok. Çünkü herkesin şeyi doğrusu. Ama gene
O, o günlerle bugünlerin arasında ne gibi bir fark var insanlarda?
o günler daha güzeldi. Müziği dinleyerek, yani anlayarak dinliyorlardı ve takdir ediyorlardı. Şimdi öyle değil. Şimdi bazı öyle pop şarkıları var ki sözleri bir tuhaf tuhaf, fakat bir de gençlik var tabii. Ben onlara da hak veriyorum. Değil mi? Gençler, çocuklar bile şimdi zıplıyor, oynuyor şarkılarla. Yani evet, var, oynanıyor tabii de o eski o şey gitti yani.
Sizin şarkılarla da oynuyorlar.
O güzelliği biraz kayboldu tabii ne de olsa ama nice çocuklar var bu şimdi kanun, keman, ud, her şey çalıyorlar konservatuvarda.